iPhone 13 Pro Max'i 2024 yılı için en yüksek model olan iPhone 15 Pro Max ile karşılaştıracağız. İlk olarak bu telefonların ekranlarına baktığımızda iki telefonda da 120 Hz ekran yenileme hızına sahip 6.7 inç büyüklüğünde bir ekran görmekteyiz. iPhone 13 Pro Max'in ekranında bir çentik görürken iPhone 15 Pro Max'te dinamik ada yapısını görmekteyiz. Bu telefonların kasa yapılarına baktığımızda ise iPhone 13 Pro Max'te paslanmaz çelik materyalden üretilen sert ve keskin bir kasa yapısı görürken iPhone 15 Pro Max'te titanyum materyalden üretilen sadece geçişlerin yumuşak ve kavisli olduğu bir yapı görmekteyiz. Ayrıca iPhone 13 Pro Max'in kasasının üzerinde bir ses açma kapama butonu bulunurken iPhone 15 Pro Max'te aksiyon butonunu görmekteyiz. Bu aksiyon butonuna istediğiniz kısa yolu atayabilmektesiniz. Bu telefonlardaki bir diğer farklılık ise şarj girişlerinde. iPhone 13 Pro Max'te Lightning girişi bulunurken iPhone 15 Pro Max'te USB 3 destekli 20 kata kadar daha hızlı veri transferini gerçekleştirebilen Type-C girişi bulunmakta. Bu telefonların kameralarına baktığımızda ise iPhone 13 Pro Max'te 12 megapiksellik ana kamera, 12 megapiksellik ultra geniş ve 12 megapiksellik telefoto kamera olmak üzere üçlü kamera sistemi bulunurken iPhone 15 Pro Max'te 48 megapiksellik ana kamera, 12 megapiksellik ultra geniş ve 12 megapiksellik telefoto kamera olmak üzere geliştirilmiş üçlü kamera sistemi bulunmakta.